Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Ne güzel dedim annem yemek yemek
Şimdi anneanne. Aa, buraya gel. Ha. Tamam arkadaşlar, şimdi ölü kutumuzu açıyoruz.
Yerim
İki tane varmış.
yarın annem.
Şöyle kısık olan gözüme tıkladım. Parlamayacak biliyorum.
Yarın onu gitmiyormuş aşevi.
Hiç parlamayacak.
Annem şey Cuma günü dedi bu
Umut etmeyin arkadaşlar parlayacağını. Ben parlamayacak biliyorum.
Dün aradım.
Bak diğerinde de parlamayacak.
Pazartesi giriyormuş dolma. Abi gidiyor.
Parlamayacak. Ama daha hesaplarımız var arkadaşlar.
İşkemzelerimiz de yalan söylemiş.
Oo, bu çok güzelmiş.
Zeynep yenge o gezi herhalde. Ablam da yani söyledi.
Sonra ana hesabımızdan maç yapacağız.
Dedem görev göndermiş.
Anne Brawl Stars'ta 60 TL'ye satılan bir şey var. Çok şaşırdım. Şu serimiz bozulmuş.
Bir ay izin almış.
Seri sıfırlı. Ah. Evet. Angelo ile bir maç yapmak istiyorum. Kutumuzu açıyoruz. Ben yapmayacağım. Sen, aa nasıl lan?
Ben de yatacağım.
Aa, parladı valla Gale. <gasps> Ne?
Ben de yatacağım. Çok uykusuzum.
Oha be. Yuh. Abi Gale ne? İnşallah diğer hesabımda da olur.
Gelmez, niye gelsin? Yani niye gelsin böyle bir atmosfere? Olanlar da kaçıyor zaten. Şimdi Erhan Bey programın geri kalan kısmında eminim ve biliyorum çok önemli şeyler söyleyecek.
He?
Partimizin ekonomi politikalarından sorumlu ama ben makro bir fotoğraf çizeyim izin verirseniz.
Evet.
Bakın 94 krizinde kurumlar sıkıntılıydı, kurumlar batmıştı ve çabuk toparladık. 2001 krizinde kurumlar ve bankalar batmıştı, çabuk toparladık. Şimdi derin ve sürekli ilerleyen ve kronikleşmiş bir krizle karşı karşıyayız.
Aa, buna bir tane daha bir şey veriyor. Hadi parla bakayım.
Niye biliyor musunuz? Vatandaş batmış.
Parla hilal ve yıldızım.
Ve bunun toparlanması çok kolay olmayacak. İşte bunun üstesinden gelmeyi beceremeyen iktidar bu sefer ne yapıyor? Baskı uyguluyor. Siyasi partilere baskı uyguluyor, bize, CHP'ye, medyaya baskı uyguluyor, sivil toplum örgütlerine baskı uyguluyor.
Hadi parla lütfen. Parla. Parlamaz. Parlamaz.
Bunlar konuşulmadığı zaman sanki olayın üstesinden gelecekmiş gibi düşünüyor ve tarihi bir hata yapıyor.
Ne dedim ben parlamaz diye. Aç çok iyi. Ah.
Bakın, 130 milyar dolar borçla Teslim aldıkları ülke bugün 540 milyar dolar borca geldi. Ne var ne yoksa satıldı.
Spike of Liberty.
Yer altında, yer üstünde. Cumhuriyet tarihinin bize armağan edilmiş bütün değerleri, Atatürk'ten bugüne bütün değerleri haraç mevzuat satıldı.
Liberty. Liberty Walk.
Keşke yangınları konuşsaydık. Şu iletim hatlarındaki ihmalleri konuşsaydık. Yani şu anda Türkiye'deki bütün elektrik dağıtım işleri özelleşti.
Şu voleybol savaşını anlayamadım. O yüzden onu oynamayacağım.
Şu anda hatlardan bir kısmı bu yangınların hatlardan kaynaklı ve o hatlardaki hatalar da o özelleştirilen firmalardan kaynaklı.
Bir de Bonnie bende yok ki.
Keşke bunları konuşsaydık. Şimdi hepsinin hemen hemen sebebi bu.
O zaman abi sonsuz can varmış.
Bütün bu borca rağmen, bütün bu satışa rağmen, bütün bu taşraşa rağmen Türkiye toparlayamıyor.
O zaman ben hemen ana hesabımı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü onda Bonnie vardı ve Bonnie ile oynayacağım.
Niye? Çünkü inanılmaz bir bıkkınlık var ve inanılmaz bir beceriksizlik var.
Bonnie. Bonnie de isim var.
Şimdi önümüzdeki hafta tefeci yasası olarak biliniyor veya maden yasası olarak biliniyor ama asıl bana göre bir peşkeş yasasıdır bu.
Evet. Aa, şunlar yoktu şu ok işaretleri galiba.
Yer altında, yer üstünde ne varsa bütün yetki Erdoğan'a veriliyor ve haraç mevzuat birilerine peşkeş çekilecek.
Bonnie. Neredesin?
Şimdi artık çaresiz kalmış durumda.
Oh my godness.
Bütün bunları konuştuk ve dün de mesela Yargıtay'ı ayağa kaldırıyor, Anadolu söylüyor, hukuka ayağa götürmeye çalışıyor.
Arkadaşlar. Yorumlara yazın. Colt'un hiperini mi alayım? Shelly'nin mi?
Erhan Bey ifade etti. 19 Mart'tan sonra Türkiye'nin inanılmaz bir dolar ödediği bir maliyet var, bir fatura var, bir bedel var.
Yoksa dinamit adlı eşi mi?
Bu bedeli hepimiz ödüyoruz. Siz ödüyorsunuz, biz ödüyoruz, vatandaş ödüyor, izleyenler ödüyor ve hepimiz ödüyoruz. Ve bakın sanayi kan ağlıyor. Şimdi yine Erhan Bey ifade etti, yani rezervleri tutmak zorundayız. Başka türlü ayakta kalma şansımız yok.
Şimdi hız artı 26, hasar artı 25, kalkan artı 5.
Yozgat Tefecisine gidiyor. Tefeci falan gidiyor. Gittiği yerleri de biliyorum.
120 daha geniş etki edermiş. Shelly'e bakıyoruz. Yani yorumlara yazmanıza gerek kalmadı.
Gönderelim veya 1 milyar pound gönderelim, 450 milyon pound'unu alalım bir senede diyor.
25, o artı 5, artı 25.
Eyvallah diyor.
Şimdi Colt'unki
Ne olursa yapayım ben sana. Faizi yüksek tutalım, dövizi düşük tutalım. Tefecileri beslerken ne oluyor?
daha mantıklı arkadaşlar bence.
Bizim sanayici diyor ki ben rekabet edemiyorum.
Çünkü baksanıza.
Düşük kur, yüksek faiz, benim kredi maliyetlerim çok yüksek, ihracat gelirlerim çok düşük.
Yani artı 25.
Zaten onlara el koyuyorsun. Elde ettiğim dövizi bozduruyorsun, başka bir işe başa çıkamıyorum diyor.
Ama dur, bu 120.
Umurumda değil diyor. Yeter ki hazineyi ben parayla biraz besleyeyim ve tutayım. Ve bakın tam 1700 firma Mısır'a gitti.
Ah.
Bir daha söylüyorum. 1700 firma Mısır'a gitti. 3,5 Mısır'a gitti.
Arkadaşlar benim bir denemem lazım.
Bunların çoğu tekstilci. Mısır'da 100 bin kişilik istihdam sağladılar. Şimdi bizim firmalarımız, ben biliyorum, isimlerini de verebilirim. Buradan sökülüp gitmiş Mısır'a yatırım yapmış firmalar Türkiye ihracat yapıyor. Az önce programın başında söyledim. Diyarbakır'da tekstil çözmüş durumda. İzmir'de, Ordu'da, Denizli'de kıyamet gibi.
Şunu yapacağım.
Bursa'da yani 1700 tekstil işletiyor.
Evet, 2688 hasar verdi.
Bütün sektörlerde problemler yaşanıyor.
Biraz bana kötü gibi geldi.
Alüminyum sektörüyle konuştum geçtiğimiz günlerde. En büyük 10 firmanın 4'ü konkordato ilan etmiş. Bu şekilde sanayinin ayakta durma şansı yok. Rakamları verdi. Geniş tanımlı işsizlikte %31, 13,5 milyon insanımız şu anda işsiz.
Aa.
5,5 milyon gencimiz ev genci olmuş durumda. Sen neden bahsediyorsun?
Sayın Erdoğan, işi gücü muhalefete parmak sallamak, onu rica etmeye çalışmak.
Kötü Colt'unkini alacağım.
Gelelim çiftçiye. Diyor ki hamdolsun çiftçimiz ayakta. Soruyorum şimdi Sayın Erdoğan. Madem çiftçin ayakta, son 8 ay içerisinde 3 tane genelge imzaladın ve tam 3 milyon ton mısır ithalatı için, sıfır gümrüklü mısır ithalatı için izin verdin.
Bir de deneyelim.
Diyor ki bizim diyor şu anda hayvancılık sektörümüz çok iyi.
720 720.
Avrupa'nın en fazla sığır üretimi yapan ülke biziz diyor.
Onda
Peki öyle yapıyorsun da o zaman niye İngiltere'nin 2 katından fazla kıymaya fiyat ödemek zorunda kalıyoruz?
Bunda 800 800 vuruyor ama.
Niye Uruguay'dan, Brezilya'dan sen buraya Allah aşkına hayvan angus ithal ediyorsun? Tepeden tırnağa bir manipülasyon. Şimdi bir çalıştığım bir rakamı göstereceğim müsaade ederseniz.
Arkadaşlar 4 saniye başına hasar.
Bakın 2023'te Erdoğan demiş ki Gabar'da günlük 100 bin varil üretim kapasitesine sahip petrol rezervi bulduk.
4320.
2023. Biz de o zaman bayram ettik. Çıktı oy aldı milletten. Ondan sonra dedim ki o günden sonra acaba petrole ne kadar zam gelmiş? İşte istatistikler burada.
801 2 8000.
İnanılmaz zam gelmiş. Ya sen 1 varil petrol buldun.
Shelly'e bakacağız arkadaşlar. Özür dilerim, biraz bekletiyorum ama gerçekten bu konularda biraz titizim.
O zaman işçiye rakamda söylemişti. Aferin petrolü çıkar traktörüne koy. Baktım benzine 1,5 kat zam gelmiş.
Ben de Shelly.
Motorine neredeyse 3 kat zam gelmiş o günden bugüne. Ve yine rakamları hesap ettim. Onun dediği rakam doğru olmuş olsa aylık üretimi 477 milyon litre.
Let's do this.
Yani bu ülkedeki 8 milyon aracın şu anda Gabar'dan petrol kullanıyor olması lazım. Ya bu kadar bir yalan, bu kadar büyük bir manipülasyon, bu kadar büyük bir suistimal yapılır mı?
4032. Onda 4000 yani 32 geçmemişti.
İnanmayacağım, bir de doğalgazdan örnek vereceğim. Bakın 21 Ağustos 2020 ne demiş Erdoğan?
Shelly'inki daha mantıklı. Bence.
Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi bulduk.
Bence. Ama ben yine de arkadaşlar Colt'unkini alacağım.
Gözünüz aydın. Sonra geri gelmiş bir şeyler oldu. Ve bir tarih 2020 320 milyar metreküp. Oturdum baktım o günden beri doğalgaza ne kadar zam gelmiş diye.
Diğer süper şarjı savaşımız hayırlı olsun.
Söylediğimde doğalgazın litresi 4 lira, bugün doğalgazın litresi 25 liraya 6 kat artmış fiyatı.
Bakalım. Bir, Shelly 1.
Sen 320 milyar metreküp doğalgaz buluyorsun.
1
Hadi gözünüz aydın diyorsun seçim öncesi millete bedava doğalgaz veriyorsun, sonra da 6 kat zam yapıyorsun.
2 3 4
Bu şartlar altında bu yalanların yürümesi mümkün değil. Yalanla peynir gemisinden de uzak milli cümlesiyle işte onun için bunlar konuşulmasın, gerçeklerle millet buluşmasın istiyor.
5 6 6 tane var galiba.
İnadına doğruyu söyleyeceğiz ve korkmadan cesaretle gerçeği haykıracağız.
Aa, bu hangi? Ha? Bonnie. Hemen maça giriyoruz. Çünkü sizi çok beklettim.
Interaks biyoklimatik pergola ve cam sistemleriyle devam edecek.
Basket savaşı. Uzun zamandır gelmiyorduk.
Pırlanta tek taş yüzükler 32.900 TL'lik fiyatıyla bir başka.
Aa, çok büyük kayıp ettim.
Koçak mağazaları ve online'da keşfedin. Koçak.
Shelly'yi alsaydım ya.
Sıkıştıran bir firma sahibi.
Hiper şarjlıydı.
Ödeviniz yok muydu? Biz onu Arkadaşım 2 ay sonrasında ödememi bir tıkla gönder.
Ne yapıyor lan? Edgar ya.
Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla ödemelerimi hallettim.
Bu imparator
Firmaların ticarette ilerlemesine getiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
ama YTB olacaktı. Böyle vururlar kardeş.
Maçta ya da sofrada, uzun yolda ya da molada, güzel hikayeler, güzel anlarla Sarıyer Kola.
Ver. İmparator. Abi.
Sen de dünyanın Sabancısına yatırım yap.
Aa.
Şehit Akbank Holding'in geniş yatırım evreninden Akbank ve Sabancı Topluluğu şirketleri hisse senedi.
Abi yardım. Yenemeyeceğiz gibi.
TCL evinizin havasını değiştiriyor. TCL Freshly, patentli taze hava teknolojisi. TCL Boxing, sesli komut teknolojisi. TCL Breeze'in rüzgarsız hava teknolojisi. Yaz gelmeden TCL'e gelin, evinizin havasını değiştirin.
Tamam. Uhu.
Kim demiş sıfır etkisiz eleman diye? Bunu sıfır faizli krediyi alınca konuş.
Yes.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 85 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Abi şey sen hiper şey açsan ne olacak?
Doğan İnşaat, güvenle yükselen yapılar kurulduğumuz günden bu yana inşaat sektöründe kalite, güven ve sürdürülebilirliği ilke edindik.
At.
Türkiye'nin 81 ilinde mimari projelendirmeden inşaata, tadilattan dekorasyona, çatı izolasyonundan dış cephe mantolamaya kadar tüm süreçlerde profesyonel kadromuzla hizmet veriyoruz.
Tamam. İmparator kesin yıldız oyuncu. Bence. Evet.
Her projede zamanında teslim, yüksek malzeme kalitesi ve müşteri memnuniyetini ön planda tutuyoruz.
Ah be. Arkadaşlar ben 3 efsanevi çıkarmıştım arda arda. Yemin ederim.
Doğan İnşaat, yatırımlarınızda güven, projelerinizde değer.
İnanın. Hesap market. Ha. Let's go. Şöyle hiper şarjlı olduğu için aldım.
Arçelik'ten kaçırılmayacak kampanya. Geniş hacimli hidroizolasyonu 9.999 lira değerinde şarjlı dikey süpürge hediye.
Abi. Aa. Tamam.
Arçelik.com.tr ve Arçelik mağazalarında.
He. Hızlandırayım mı? Ne biçim takımız be. Abi aynen atarsın. Smash basmayı düşünüyorum galiba. Aa! Abi Colt 2'de durup bir atma ya.
Neo Kurye yeni
Adamlar 2 dakikada 4.
Rol model Ford Tourneo Kurye şimdi elektrikli seçeneğiyle. Ford e-Tourneo Kurye detaylı bilgi için Ford.com.tr. Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüs aracını satmak üzere ve sattı. En yüksek teklife sattı. Sizin de aracınızı Otobit'te açık arttırmaya çıkaralım.
Oy.
Aynı gün en yüksek teklife Satalım. Paranızı hemen hesabınıza yatıralım.
Ben uzaklaştırdım, uzaklaştırabildiğim kadar attı.
Eminönü'nde faizsiz kredisi ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay.
Kazandılar. Kazanamadılar.
Eminönü 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Bugün esnafımızdayız. Bakalım günleri nasıl geçiyor? Hayrola, ne bu acele? Ödeme bekliyorum. Onu çözüp geleyim. Geldim geldim. Çok mu sıkışık oldu böyle? Ya bir büyük iki dükkanı. Ben çözeceğim o işi.
Attı. Bibi attı abi. Evet. Hadi.
Alarko'dan Alarko'ya geçin, kışın olduğu gibi yazın da rahat edin.
Yes.
Ah, işte ödemesi sıkıştıran bir firma sahibi.
Sonunda. Bir tanecik atabildik. Abi. Koltuğun hiperi de iyiymiş ama öldürmedi beni.
Ben de vergisinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi
Abi çok kötü durumdayız, attı.
Firmaların ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Alarko'yla nakit akışınızı güvence.
İki farklı kaybettik. Bence iyiydi. Bence iyiydi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Ben bugün bu kostümü almadan gitmem. Gerekirse partlı yapacağız, bölümlü yapacağız. 3 kere daha yenilirsem partlı bölümlü yapacağım. Search biraz. Abi o bana ne biçim geldi lan? Abi Surge attı. Ne dedim ben? Ben galiba takıma uğursuzluk katıyorum lan. Şu Bibi'yi. Abi Bibi lanetli.
ATV'ye teşekkür ediyoruz her geldiyse.
Abi bunlar bayağı iyi oynuyorlar. Miko mu? Gerçekten mi?
Ama şimdi biz nereye gidersek gidelim, Sesimizi duyan yok.
Miko da böyle biraz geriden oynayacaksın. Böyle gördüğünüz gibi canı az kalıyor. Hii, Tik öldürdü lan. Aa, Tik öldürdü.
Tam da bu topraklar için. Halkın sesi Halk TV. Yalnız bu mesleği.
Abi ne diyeyim ben şimdi ya? Al oğlum.
İş dünyasının sesi Halk.
Ne yapacağım Miko?
Ekonominin lokomotifi sektörler. İş dünyasına yön veren kararlar. Uzman görüşleri ve analizlerle reel sektör.
Aa, gitmiş.
Ekonomiyi anlamanın yolu.
Artık iki peri açarsa yandık demek.
İşin içinden her cumartesi 17.20'de
Tik'in peri çünkü güçlü arkadaşlar. Aa, oha lan.
Bu güç sizi de güçlendiriyor.
Ben de açtım dostum. Ben de açtım, tamam mı?
Bu halk TV bu halkın nefes borusu. Eğer bu halk bu kanalın kapanmasını istiyorsa kapat kardeşim.
No. Öldüm.
Kapat. Artık bu adaletsizliği bir başka görüşü anlatabilmenin artık imkanı yoktur. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Bu kadar adaletsizliği yaşamazsınız bu ülkede.
Elim. Ay.
Ya burada Türkiye'nin artık kardeşim bu kanalın kapanmasını istiyorsanız ben kendi elimle bu kanalı kapatırım.
Ayağım diyecek.
Ama ben bu ülkenin malı, bu halkın
Bir kere de ben öldüreyim Miko'yu. Doğru ölüme ne denir?
Çamaşır işine Vestel işi dokunuş. Çamaşırlarınızın özelliğini ve kirlilik seviyesini algılayan, uygun program ve deterjan miktarını belirleyen bambaşka bir teknoloji.
Doğru sözü ama.
Vestel akıllı dokunuş teknolojisi. Bambaşka bir teknoloji, bambaşka bir kolaylık.
Uzak, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Bana gelme. Tamam, düştüm, vur. Hayır Miko.
Interax biyoklimatik pergola ve cam sistemleriyle devam.
Tamam. Evet, tamam. Attı. Atamadı. Kazandık.
Son saatin vatandaşın gündemiyle ekonomiyle başlıyoruz.
Bir savaşta kaybedersem video bitiyor.
Zira oranı 6 aylık enflasyon farkını, dolayısıyla memur ve emeklinin zam oranlarını da belirlemiş oldu.
Bir dakika.
Ne açıklandı? %16,67 olarak açıklandı 6 aylık enflasyon.
Gerçekten mi ya?
Emeklisinin 14.469 lira
Anne son bir maç.
Temmuz ayı itibariyle 16.881 liraya yükselmiş oldu.
Evet.
Memur emeklisinin 19.617 Maaşı 22.671 lira oldu.
Bu sefer
Çalışan memuru minimum 43.726 lira, ücreti de 50.503 liraya yükseldi.
Crow'la hiç oynamıyorum. Ne? Oynayayım bari.
Artış oranı %16,7 olarak gerçekleşti. Asgari ücretin 21.104 lira olarak bırakıldığını parantezi açıp kapatarak bir yandan da zam oranlarının mesela da %25 olduğunu hatırlayarak
Abi. Burada çok güçlüler. Yani o kadar güçlü değiller ama yine güçlüler. Darryl mesela. Diyecektim ama. Mesela beni öldürdü ama ben onu öldürebilirim.
Siyasi Parti'nin Mecliste Dursun Siyasi Partinin Ekonomi ve Kalkınma Politikaları Başkanı olan Genel Başkan
Ezik olduğu için saldım.
Hep belki babam da kalsaydı meslek
Yardımcısı da zam
Abi!
ama memur ve
Türk maaşını yüksek.
Lan sakin.
emeklisine yapılan zam oranı %16. Nasıl olacak bu işler desem Sayın Usta, ne dersiniz?
Kalk kalk. Kalk kalk.
Evet, yani bu sınırın
Kalk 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 kalk
Şöyle
artışının biraz daha artması demektir.
kalk kalk. Ne oldu lan?
Çünkü zaten bakın Sayın Şimşek geldikten beri aslında aldığı tedbirlere, aldığı tedbirlerin
Baksana bunları kime süt söktüm ben de.
Çok
Nasıl
yaptığı işlere
severim.
söküyorsun hakikaten?
baktığımızda biz bunu geçen bütçede çalışmalarını yaptık. O bütçede sınırında rakamları yapmıştık.
Ama 16 küsür 16 küsür alıyorlar. İşte ben de onu çektirdim.
Yani bütçede toparlanma yapıldığı iddia ediliyor.
Şeyin annesini burada bir de burada bakmıyorlar.
Evet, yani çünkü çekim vergi artışı oldu, KDV, ÖTV başta olmak üzere %85'i sabit ve dar gelirli kesimin üzerine yüklenmiş.
Ne demek? Yok. Yok.
Yani alınan tedbirlerin %85'ini zaten açlık sınırının altında yaşayan kesimler üstlenmiş.
Açmıyorlar, bir de sevmiyorlar klimayı.
Sadece %15'lik kısmı, %20'lik hani bir zengin kesim diyoruz ya, o kesimin ve kurumların üzerinde.
Of.
Yani program son derece adaletsiz bir şekilde uygulanıyor, uygulanmaya da devam ediyor.
Yenilmek istemiyorum.
Bugünkü rakamlar da zaten bunu gösteriyor.
Öyle mi kral?
Yani bundan hatırlayın Çiğdem Hanım ya da diyelim ki bir 10 yıl önce filan
Gel lan sen buraya tek başına ne yapıyorsun?
emeklilerin maaşlarını konuşurken bunun yoksulluk sınırının altında olduğunu söyler ve ondan yakınırdık.
Miami, Mami.
Şimdi yoksulluk sınırını hiç konuşmuyoruz bile.
Lanet olsun Mami.
Yoksulluk sınırı 85-86 bin lira. Yani zaten neredeyse bütün çalışanlar yoksulluk sınırının altında. Emeklilerin tamamı yoksulluk sınırının altında. Şu anda açlık sınırını konuşuyorduk. Aslında açlık sınırında işte şu anda bu en düşük emekli maaşı ki biliyorsunuz 4-4,5 milyon kişi en düşük emekli maaşını alıyor.
Keşke Cordelius olsaydı diye düşünüyorum ama.
Bunlar açlık sınırı yaklaşık 10 bin lira altında. Şu anda yeni bir İşte maalesef oluyor.
Oluyor Erhan Bey ya?
Şu anda yeni bir aslında sınır konuşmaya başladık, ölüm sınırı.
Abi Frank bayağı iyi oynuyor.
Yani böyle bir ben sendikalar falan buradan çağrıda bulunuyorum.
Küçümsedik. Küçümsedim.
Böyle bir hesaplama yapsınlar. Ölüm sınırı neyse onu bir hesap edelim. Yani büyük ihtimal artık insanların açlık sınırının da altında, çünkü çok ciddi bir kesim. Artık bundan sonra ölüm sınırında insanlara maaş veriyoruz.
Vurma, vurma, vurma. Adamsın.
Program bu şekilde yürütülüyor. Yani dediğim gibi zaten enflasyon yanlış ölçülüyor ve yanlış ölçülen enflasyon üzerinden de siz toplumun önemli bir kesiminin gelirini belirliyorsunuz.
Abi attılar mı? Attı. Attı. Zaten maç.
Bakın size şimdi bütçeyle ilgili bir tane rakam söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Elimizde Ocak-Mayıs bütçe sonuçları var Çiğdem Hanım.
Devamı Part 2'de.
Şimdi kurumlar vergisi biliyorsunuz, işte kurumlar vergisi daha
Büyük kurumların biraz daha zengin kesimin verdiği, ödediği vergi.
Devamı part 2'de arkadaşlar.
Kurum 5 aylık dönemde, geçen yılın 5 aylık dönemine göre kurumlar vergisi dışındaki vergilerdeki artış oranı %52,9.
Bir maç daha mı yapsam ben? Oraya boğa geçiyorum. Icarus Bunny.
Yani tahsilat %52,9 artmış kurumlar vergisi dışındaki vergilerde.
Neyse arkadaşlar, devamı part 2'de dediğim gibi.
Kurumlar vergisindeki artış ne kadar?
Bye bye.
%6 sadece.